Merhabalar, Bahçeci Fulya Tüp Bebek Merkezi'nden sorumlu hemşire Derya ben. Bugün sizlere Meriofert ilacımızdan bahsedeceğim. Tedaviye, tüp bebek tedavisine başladığınız zaman adetinizin ikinci veya üçüncü günü doktor kontrolünüzden sonra sizlere ilaç dozunuzu hekiminiz belirtecek. Ve bu doz üzerinde Meriofert'i nasıl kullanacağız? Meriofert'in yetmiş beşlik ve yüz ellilik formu vardır. Doktorunuzun sizin için önermiş olduğu doza göre eğer sadece yetmiş beş ünite yapacaksanız o zaman nasıl yaptığımızı gösterelim sizlere. Şu şekilde içerisinden bir tane sıvı, bir tane toz çıkacak. Şurada görmüş olduğunuz kırmızı noktayı şu şekilde ittirerek aşağıya sıvının akmasını sağlıyoruz ki dozumuz yeterli olsun diye. Daha sonra enjektörümüz iki cc'lik veyahut beş cc'lik enjektörü eczaneden temin ediyoruz. Bir de insülin iğne ucu temin ediyoruz. Daha sonra şu kırmızı noktayı geriye doğru ittirerek kırıyoruz. Ardından flakonumuzun kapağını açıyoruz ve önce ilacımızı oluşturmak için sıvıyı çekiyoruz. Daha sonra tozun içine aktarıp sıvı haline geldikten sonra tekrardan tüm ilacı çekiyoruz. Eğer dozunuz Meriofert yüz elliyi önerdiyse doktorunuz, yani dozunuzu yüz elli öneriyorsa yine yüz elliyi bir toz bir su şeklinde kutunun içinden çıkacak. Fakat doz miktarınız eğer üç yüz ünite ise o zaman iki tozu bir suyla sulandırıp göbekten uygulamanızı öneriyoruz. Sıvı miktarı fazla olmasın diye. Sağlıklı günler dilerim.